What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Zaten kedilerimize mama alacağız. Onları çekeceğim. İlk başta almaya gideceğiz. Sonra yerken size çekeceğim. TikTok'tan burada abone, oradan takip etmeyi, Instagram'dan da burada oradan takip etmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Gidelim. Arkadaşlar dışarıda kedileri çağırıyorum. Gelmiyorlar. Aa Çakı. Arkadaşlar dediğim gibi şey, bizim evdeki paçık ve renkli şey orada. Bizim evdeki paçık ve renkli şey mama alacağız marketten. Onlara vereceğim. Hem size mama verirken çekeceğim. Hem yani yediklerini çekeceğim. Hem marketteki aldığımız şeyleri göstereceğim. Yani mamalarını. Çakı. Renkli Fatih'e mama alacağız. Bu arada abone olmayı, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı ve like atmayı unutma. Çünkü bugün arkadaşlar Renkli Fatih'i size göstereceğim. Göstermedim, uyuyorlardı. Şimdi mama aldıktan sonra, yani mama alacağız, onu size göstereceğim. Ve Mini burada. Minik. Ve yerken size göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. Ayşe buraya kim geldi? Ponçik. Pinişko geldi arkadaşlar. Pırıl burada. Arkadaşlar kuşbaş geldi. Kuşbaş, Pırıl ne yapıyorsun? Pırıl. Ponçik bizi takip etme. Artık bırak beni. Ay, ne yapacaksın? Gelme. Evet arkadaşlar şimdi mama alıyoruz. Arkadaşlar alacağımız bunu alıyoruz. Hı. Arkadaşlar 4 tane aldık. Şöyle göstereyim, 4 tane. Evde verirken görüşürüz. Miniyo. Minik. Gel. Minik. Of. Arkadaşlar evet biz aldık gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar onlar uyuyorlar. Biz onları uyandıktan sonra vereceğim. Uyuduklarını size bir göstereceğim. Sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım orada. Ama daha bir video bitmedi. Devam. Minik de burada. Minik bye bye. Bir tek sen kaldın. Bye bye. Arkadaşlar bakın paçık kalkmış. Paticik. Paticik. <laughs> Arkadaşlar Rekliş de burada. Rekliş. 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 Patilerine bakın. Rekliş. Kuşum.
Arkadaşlar bu uyuyordu. Hadi kalkmıştı. Şimdi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Video daha bitmedi. Video da hala arkadaşlar devam ediyor. Ben sadece kapatıp yeni bir video açıp onları birleştireceğim. Yani video hala devam ediyor. Video bitmedi. O yüzden dediğim gibi çıkmayın videodan. Biraz sonra arkadaşlar kedimizin yemeğini vereceğiz. Onları ben çekeceğim. Videoları birleştireceğim. 3 ayrı video yaptım arkadaşlar. Çok tatlı şu. Rekiş'e bakın arkadaşlar. Rekiş. Hadi o zaman arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Video bitmedi. Patito. Pifito, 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 pifito. Arkadaşlar bunun adı Patrick. Ben buna Pifito diyorum. Pifito. Buraya bakacak mısın Patrick? Nereye bakıyorsun?
Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. I got a girl lined up for every day of the week. No one ever dries up. I'm a freak. Yeah, the boys been crying, 'cause my mind's been flying to the other side of the street. No need to go to work unless I'm working on your body. Hold you up, lay you down, staying up till the morning. Work hard in the sheets. We could stay here for a week. No need to go to work unless I'm working on your body. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain water running down the mountain. At the bottom, we'll be lounging in the juice. Hey, right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain water running down the mountain. At the bottom, we'll be lounging in the juice. Coming up for air, 'cause I've been living down there. One course meal, every time tastes unreal. Won the lottery, brushing up my anatomy. If we get tired, change your battery. Yeah, we non-stop burning calories. No need to go to work unless I'm working on your body. Hold you up, lay you down, staying up till the morning. Work hard in the sheets. We could stay here for a week. No need to go to work unless I'm working on your body. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain water running down the mountain. At the bottom, we'll be lounging in the juice. Hey, right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain water running down the mountain. At the bottom, we'll be lounging in the juice. Juicy Coming through with that juice like perfume. Back it up to my room. I make you flower, make you bloom. Keep it fresh, morning dew. Always wet when I'm with you. It's like I'm living in the tropics when you drop that body on me. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain, water running down the mountain at the bottom will be landing in the juice. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain, water running down the mountain at the bottom will be lounging in the juice. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain, water running down the mountain at the bottom will be lounging in the juice. For the picking, even when I'm not in season, but I give you all the passion from my fruit. I got a girl lined up for every day of the week. No one ever dries up. I'm a freak. Yeah, the boys been crying, 'cause my mind's been flying to the other side of the street. No need to go to work unless I'm working on your body. Hold you up, lay you down, staying up till the morning. Work hard in the sheets. We could stay here for a week. No need to go to work unless I'm working on your body. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain, water running down the mountain at the bottom will be lounging in the juice. Hey, right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain, water running down the mountain at the bottom will be lounging in the juice. Coming up for air, 'cause I've been living down there. One course meal, every time tastes unreal. Won the lottery, brushing up a man out of me. If we get tired, you better me. Yeah, we non-stop burning calories. No need to go to work unless I'm working on your body. Hold you up, lay you down, staying up till the morning. Work hard in the sheets. We could stay here for a week. No need to go to work unless I'm working on your body. Right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion from my fruit. Baby, I'm a fountain, water running down the mountain at the bottom will be lounging in the juice. Hey, right for the picking, even when I'm not in season, but I'll give you all the passion.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.